Evet güzel insanlar, tekrar Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Tabii ki transfer sezonunda olduğumuz için genellikle transfer ağırlıklı konuştuk ama artık hazırlık maçları da başladığı için bundan sonra sadece transfer ağırlıklı değil, biraz da lige dönük, takıma dönük yorumlar olacak bu kanalda. Ayrıca kanalda bir takım projeler var, yeni içerikler. Hani bunlar böyle 2-3 günde seyredilecek videolar değil, hep kalacak videolar. Fikirlerinizi de bekliyorum. Sadece Beşiktaş değil, dünya futboluyla ilgili, Avrupa futboluyla ilgili, futbol hikayeleriyle ilgili birçok önerilerinizi dikkate alacağım. Ve içerik, yani kütüphane videosu dediğimiz videoları da böyle montajlı bir şekilde koyacağız buraya güzel insanlar. Çünkü kanal daha da büyümek zorunda kalıyor gibi hissediyorum. Bu kanalın hakkını vermek lazım, iyi işler yapmak lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tabii önce bir Kayserispor hazırlık maçının değerlendirmesini yapalım. Daha sonra transferle ilgili Mert Günok, Look de Jong, işte Tonny Vilhena gibi isimleri oturup konuşalım. Son durum nedir? Bunları masaya yatıralım arkadaşlar. Şimdi Kayserispor maçına baktığımızda tabii ki takım henüz hazır değil. Takımın henüz hazır olmaması bir eksiklik değil bu arada arkadaşlar. O panik olunacak bir durum değil. Zaten daha transferler yok. Yani şu an var olan transferler Salih ve Salih ve Kenan Karaman. Unuttum ismini bir an. Şu an mevcuttaki alınan transferler. Rosier zaten şu an takımda çalışan bir oyuncu değil. Adem Ljajic zaten yoktu. Vida zaten pek tercih edilmiyor hazırlık maçlarında. Wellington sakatlandı. Efendime söyleyeyim, Mehmet Topal stoperde oynatılıyor, deneniyor. Ghezzal yok, Alex henüz yok, golcü yok, bir orta saha oyuncusu daha yok, bir stoper daha yok, artı bir kaleci daha yok. Hadiseye öyle bakalım. Durumu öyle bakalım. Karler'in de yok. Onu da belirtelim. Dolayısıyla takım tam hazır değil. Yani kondisyon olarak da daha tam hazır değil. Kardeşim niye hazır değil? Çünkü hazır olunması gereken dönem bu dönem değil. Ligin ilk haftasında bile çok da %100 hazır olmaz. Bu da Şenol Güneş'in tarzından biridir. Yani Sergen Hoca'nın değil sadece. Şenol Hoca da hatırlarsanız o dönemki basın toplantılarına genelde takımın 5. haftadan sonra oturmasını isterim. Hep böyle derdi. Hocam niye? Ne kadar geç form tutarsak ligin son haftalarında o kadar mücadelenin içerisinde kalma şansımız yüksek olur.
Bu bir teknik adam analizi. Bu hocaların alanıdır. Bu hocaların işidir. Bizler de zaten efendim niye böyle hazır değil, efendim böyle saçmalık mı olur deme şeyimiz yok. Donanımımız da yok zaten. O donanıma sahip olan gazeteciler de ayrıca bir hastayım. Arkadaşlar. Yani biz tabii ki hocaların hayatınızda kaç defa oyuncu değiştirdiniz de yorum yapıyorsunuz demelerine de karşıyız. Ama yorumcu arkadaşlarımızın da ya hocam böyle şey mi olur demelerine de karşıyız. Ortası var her şeyin. Hem hocalar için söylüyorum hem yorumcu arkadaşlarımız için söylüyorum. Şimdi tabii Sergen Hoca'nın Başakşehir maçında yayınlanmamasını istemesinin nedeni de takımın henüz hazır olmaması ve olumsuzluklar üzerinden çocukların yıpratılmaması. Bunu söylemiş. Yani ben bu çocukların daha bu nasıl top oynuyor, bu nasıl, şimdi onu istemiyorum. İşte Necip'e sallıyorlar, sağ bek oynuyordu. Ya arkadaşım <laughs> yapmayın. Şu an sağ bek olmadığı için Necip'i orada oynatıyor hoca. Demek istediğimiz nokta çok farklı. Kenan ilk kez bu takımda belki de bu kadar uçta oynuyor arkadaşlar. Salih ilk kez oynuyor bu ekipte arkadaşlar. Öyle bakmak lazım hadiseye. Ama şunu da ekleyelim. Bu savunma hataları her ne kadar takım hazır değilse de bu savunma hataları kabul edilebilir hatalar değil. Ersin'in yediği gol, savunmanın arkada verdiği boşluklar, bunlarda bir sıkıntı var tabii ki. Ha bunlar aşılacak sıkıntılar zaten. Yani PAOK maçındaki Beşiktaş'ı bir hatırlayın. Bir de sezon sonundaki Beşiktaş'a bakın. Arada dünyalar kadar fark var. Dolayısıyla burada yine o sihirli cümleyi söylüyoruz. Enseyi karartacak bir durum yok. Daha bu takıma Rosier katılacak, daha bu takıma Alex katılacak, Ghezzal katılacak, yeni kaleci katılacak, golcü, belki golcüler katılacak, bir orta saha oyuncusu daha katılacak muhtemelen. Ve bu takım bir de sürekli maç oynayacak. Şimdi oynadıkça eksiklikler çıkıyor. Şimdi Adana Demirspor'la bir maç var. İşin asıl bana göre önemli noktası arkadaşlar, resmi maç oynadıkça takımlar oturur. Hazırlık maçı değil. O hazırlık maçları öyle yüksek seviyedeki takımlar olmalı ki resmi maç gibi sert olmalı. O zaman oturuyor. Yenil yenilme fark etmez. Ama iyi takımlarla oynadığın zaman 5-0'da yenil ama oturur. Çünkü resmi maçlar gibi maçlar takımları hazır tutar. O yüzden Kayserispor maçında Kayserispor çok hazır. Kayserispor çok iyi, önde basıyor. Zaten yarım bir Beşiktaş var. Önde basıyor. Dolayısıyla o sıkıntılar yaşamanız normal. Ama biliyorsunuz ki genelde Anadolu kulüpleri sezona çok hazır girerler. Çünkü onların hedefleri şampiyonlukta, onların hedefleri daha ilk haftada ligin dibinde olmamak.
O yüzden büyük takımlardan genelde daha fazla hazırdırlar. Puan cetvellerine ilk haftalarına bakın, bir de son haftalara bakın. Bir de ligin ikinci yarısındaki puan cetvellerine bakın. İnanılmaz değişkenlikler oluyor baktınız arkadaşlar. Dolayısıyla hiçbir şey yanıltmasın. Başakşehir maçındaki 1-0'lık skor da bu maçtaki 3-0 skor da yanıltmasın kimseyi. Olumlu anlamda, olumsuz anlamda. Gelelim. Mert Günok Beşiktaş'ı istiyor. Mert Günok transferinde devreye sonradan giren Galatasaray karşısında, Galatasaray'ın teklifi karşısında oyuncunun Beşiktaş'ı tercih ettiğini duydum. Başakşehir yönetimi Galatasaray'a vermek isteyebilir. İrfan Can'dan dolayı araları biraz limoni oldu. Hadi bunu düzeltelim gibilerinden bir isteği, arzusu olabilir. Ama oyuncu diyor ki arkadaş, ben Mert Günok, Şampiyonlar Ligi'nde oynamış Mert Günok, gidip Galatasaray'da Muslera'nın yedeği mi olacağım? Ya da Muslera benim yedeğim mi olacak? Beşiktaş'ta banko birinci kaleci misin? Garantisi yok. Belki Sergen Hoca Şampiyonlar Ligi'nde Mert'i, Türkiye maçlarında Ersin'i, Ziraat Türkiye Kupası'nda Utku'yu oynatacak. Bu değişimleri göreceğiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda Utku'yla, ligde Ersin'le kupa kazanan Sergen Yalçın pekala Şampiyonlar Ligi'nde de Mert Günok'la devam edebilir. Derbilerde olabilir. Kritik maçlarda olabilir. Tecrübe gerektiren maçlarda olabilir. Ama asla ve asla Beşiktaş'ta birinci kaleci, ikinci kaleci, üçüncü kaleci olayı olmaz. Mert Günok gelirse. Seviye çok daha farklı bir hale gelir. Çoğu taraftar da istiyor. Bence de mantıklı. Artık Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde de puan toplaması lazım. Ülke puanı açısından. Ülkenin Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde toplayacağı puanlara ihtiyacı var. O nedenle fikstür planlaması Sergen Yalçın'la birlikte yapılmalı diyoruz. Bilmem katılır mısınız? Galatasaray niye Mert Günok'ta devreye girdi? Çünkü hem ligin geçen haftaları, Muslera'nın dönüşünden sonraki haftalarda Muslera'nın yediği goller hem de PSV maçındaki yenilen goller Galatasaray yönetimini şu an kara kara düşündürüyor teknik heyetinde. Bu Muslera eski Muslera'ya dönebilir mi? Biz riske girmeyelim, ne olur ne olmaz diye Mert'i de alalım diyorlar. İşi şansa bırakmak istemiyorlar. Ama burada Beşiktaş bu transfere çok daha öncesinden başladı. Görüşmelere çok daha öncesinden başladı. Çok daha fazla yol aldı. Dolayısıyla oyuncu da Beşiktaş'ı istiyor. Ama eğer bu oyuncunun Beşiktaş'a gitmesini engelleyip işte Galatasaray'a veya başka takıma gönderilirse bugüne kadar yapılan görüşmelerin tersine bir tutum olur. Bekleyip göreceğiz.
Rosier zaten bittiğini herkes biliyor. Ghezzal'ın bence süreci biraz daha hızlanacak. Çünkü Kayserispor mağlubiyeti oyunda bir kilit açan adamı istiyor. O Ghezzal ligin ilk haftasındaki maça yetişmek zorunda. 13'ünde bu lig başlıyor. O nedenle ben Ghezzal'ın önümüzdeki birkaç gün içerisinde bitmesi gerektiğini söylüyorum. Galiba bitecek. Yani bunu bekletmenin anlamı yok. Zaten golde sıkıntı yaşıyorsun. Ghezzal'dan sonra orta sahadan sonra önce hatta bence golcü de bitirmek lazım. Luuk de Jong ve Ghezzal'ın acil bitmesi lazım. Look de Jong da olmayabilir. Bir golcü ve Ghezzal'ın acil bitmesi lazım. Kilit açacak adam yok şu an için. Alex'in de hiç vakit kaybedilmeden o karantinayı da, bakın karantina süresini göz önünde bulundurarak Alex, Ghezzal anında burada olmaları lazım. Bu takım ayın 13'ünde, 14'ünde veya 15'inde ilk maçını oynayacak. İlk maçı galibiyetle başlamak çok önemli. O yüzden kilit açacak adamlar lazım. Çünkü kilitleniyor oyun. Ne kadar gecikirse o kadar risk artar. Mali şartları da biliyoruz. Ama Beşiktaş lige kötü başlarsa ben işin psikolojik tarafını söylüyorum. Beşiktaş lige kötü başlarsa şu yorumlar gelecektir. Sosyal medyada Beşiktaş'ta olmayan hesaplar, Beşiktaş görünümlü Beşiktaş'ta olmayan hesaplardan şu yorumlar gelecektir. Zaten Sergen Yalçın'la yönetim isteksiz anlaşmışlardı. Ve bu doğum öyle oldu. Geçen sene tesadüftü. Bu sene işler artık çok daha zor. Beşiktaş transferde geç kaldı. Hoca yönetimin geç kalma durumuna isyan etti falan filan gibi yorumları göreceksiniz. Ben işin teknik tarafı Sergen Yalçın ve ekibi tarafından aşılacağını düşünüyorum ama işin psikolojik tarafını ben şimdiden uyarıyorum. Bu yorumlar yapılacak. Meslek hayatımda hep böyle gördüm. Çünkü Beşiktaş herkes için potansiyel bir tehlikedir şampiyonluk yarışında. Ne kadar erken atılırsa kenara o kadar iyidir diye düşünecekler. O yüzden en azından Ghezzal'la Alex'in en azından ilk maçı yetiştirilmesi lazım. Hele Alex ne kadar erken gelirse, o kadar antrenman yerse, zaten Ghezzal antrenmanları yiyor, zaten Ghezzal kreatif bir oyuncu. Ne kadar erken dahil edilirse sistemin içerisine o kadar Beşiktaş için iyidir arkadaşlar.
Hatta golcü bile ilk maça yetişmeli. Hiç bu durum riske atılmamalı. Ben önümüzdeki hafta hem Alex hem de Ghezzal'ı aynı anda bekliyorum. Look de Jong olabilir. Orta saha oyuncu Tonny Vilhena dün bahsetmiştik. Onun dışında Fernando, bunların vakti var. Çünkü bunların yerinde oyuncular var. Bunlar fırsat transferi olursa ve Beşiktaş bütçesini zorlamazsa alınabilecek isimler. Ama Ghezzal'la golcü hatta Alex kesinlikle şart. Kesinlikle. Yoksa sıkıntılı başlanabilir. Efendim vakit ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağlık durumu gayet iyi. Tüm geçmiş olsun mesajlarınızı hepsini okudum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yalnız dikkat, aşılı arkadaşlarımız nezle gibi atlatıyoruz. Hapşırıp onlar normalde Covid belirtileri değildi normal şartlarda ama artık aşılılarda Covid belirtileri nezle ve hapşırık gibi böyle burun akıntısı gibi geliyor. Ciddiye alın. Aa ben Covid değilim demeyin. Aşılılar böyle geçiriyor. Farkında değiller. Dolayısıyla dışarıda farkında olmadan Covid şeklinde dolaşan aşırı insan sayısı çok bence. Ben bunlardan biriydim. Tesadüfen öğrendim. Arkadaşlar aşı önemli ama aşılılar çok hafif atlatıyor. En ufak kırgınlıkta bile test olun. Hemen göreceksiniz. Covid olduğunuzu hemen göreceksiniz. Çünkü belirti göstermememizin nedeni aşı. Hemen kendinizi karantinaya alın ki bu iş fazla yayılmasın arkadaşlar. Efendim sağlıcakla kalın.